Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte bu bebeği benden olur alın ne olur diye bir tane video çekmiştim, hatırlıyor musunuz? Hani küçük bir bebek vardı, o bebek çok korkunçtu böyle. Şöyle tutmuştum hani şöyle bir bayağı bir korkunç bir bebekti. Evet, o bebeğin şeyi çıkmış. Ah, kolum. Şeyi çıkmış. İşte anladınız siz, mobil versiyonu <laughs> çıkmış. Evet arkadaşlar, mobil versiyonu oynayacağız. İsmi de The Baby in Scary House. Scary olan her şey bizimle. Evet, başlayalım. Böyle bir girişi var arkadaşlar. Görüyorsunuz bebeğin tipe bakın. Böyle bir tip. Biliyorsunuz bu bebeklerle sıkıntımız var. Bu bebek bakıcıları olsun, bebek sıkıntıları, bebek videoları olsun, bebek oyunları olsun bizi bitiriyor. Oha, level 10 tane. Next diyelim. İnşallah kolaydır levelleri. Start. Selamun aleyküm. Oğlum niye karanlık ev ya? Bismillahirrahmanirrahim. Make sound in using toys. Oyuncak diyor. Şöyle gitmem gerekiyor galiba. Oğlum bu nasıl bir ev? Heh. Oyuncak mı alacağız? Nereye gideceğim? Aha, bebeği buldum. Aha. Şimdi geri mi gideceğim? 19-18 saniye, bu ne? Nereye geldim? 7, 6, 5, 4, 3. Hocam. Bir dur, bir daha yeni öğrendik bunu. Oyunu. Allah. Ha, buraya mı koyacağım? Oy. Ne yapıyor lan bana bu? Level failed. Restart. Çok hızlı mı yapacağız? Sanırım bebeği uyandırmadan, bebeği kızdırmadan mı olay? Sanırım öyle, o şekilde. Şu kamerayı biraz aşağı indireyim. Heh. Aşağı iner misin? Çocuk adam. Evet. Tekrar oynayalım. Hızlı bir biçimde 59 saniyemiz var. Hızlı biçimde koşmamız gerekiyor. Koş. Çok hızlı. Uf. Jet gibi gidiyorum. Tamam, buradan aldım. Tamam, aldım. Oyuncağını aldım. Dur. Buraya geleceğiz. Buraya koyacağız. Tamam. Ne oldu şimdi? Tekrardan aynı yere mi gideceğim? Koş koş koş. Geldim. Aha, beni alkışlıyor. Ne oldu? Bir daha mı gideceğim? Ha, next. Abi nasıl bir şeymiş ya? Çocuk adam. Çocuk adam bizi çok elinde oynatıyor. Next diyelim. Çok ilginç. Level 2. Vay. Vay. Level 2'ye geldik. Çıtır çıtır. Hadi bakalım. Start. Nereye?
Buraya mı? Düz. Sol. Buraya geldik. Shirt. Şuradan. Şöyle şuraya. Kesin buraya geleceğiz. Bir dakika. Burası değil mi? Abi neden karanlık ya etraf? Şurası mı? Oğlum. Bu ne? Bir sürü yer açıldı. Oha. Sen nerede yaşıyorsun böyle? Ha? Nerede yaşıyorsun böyle? Bana söyle. Oğlum burada cins cins şeyler var. Ben buradan buraya çıkmam lazım benim buradan. Burası değil. Kayboldum. 32 saniyem var. Bütün saniyelerimi burada harcadım. Tüh. Burada bir yerde bir şey var. Burada bir yerde. Abi bir de üst kat var. Hayır, pusula gösteriyor. Pusulaya gidiyorum. Şu an tam olduğum yerdeyim. Ya üst katta arkadaşlar ya alt katta. Burası falan olması lazım. Bu ne abi? Buraya da çıkılabiliyor. Müziğe bak ya. 5, 4, 3, 2, 1. Bu bana çok fena bir şeyler yapacak şimdi. Allah. Abi büyü müyü yapıyor bu, tövbe estağfurullah. Shirt dirty. Üst katta herhalde. Üst kata mı çıkacağız? Alt katta hiçbir şey yoktu. Abi öyle bir yer olamaz ya. Restart. Böyle bir şey olamaz ya. Next. Koş. Tamam sen ne istiyorsun şimdi benden, bas. Tamam şimdi buradan dümdüz gideceğim. Şimdi böyle. Şu an tam bunun üst katı o zaman. Çıkalım. Üst kat. Üst kattayım. Hadi ama üst kattayım. Kapılar var kapalı. Mutfak. Abi ne istiyorsun sen bizden? Shirt diyor. Gömleğinle ilgili, gömlekle ilgili bir şey istiyor. Şuraya mı gireceğim? Hayır. Şu an bunu tam üst katındayım. 32 saniyem kaldı. Tüh. Bütün şey bitti yine. Süre bitti. Kapıya falan girebiliyoruz mu? Açılmıyor. Abla, abi ne istiyorsun sen? <laughs> Bana söyle bir. Bak tam şu an olduğum yerdeyim. Burada bir şey yok. Çok dikkatli bakıyorum. Karanlık ya şimdi. Allah Allah, Allah Allah. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden? Tam yanına geliyorum.
Al. Yine yedik. Yine yedik cezayı. Tekrar oynuyorum arkadaşlar. Delireceğim. Kesin üst katta abi. Ben tekrardan gideyim şimdi şunun yanına. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamam. Al abi. Bas. Süper. Ben çıkacağım tekrardan üst kat arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın. Üst katta bir yerde bu. Çünkü burada yok. Kesinlikle yok yani. Çık çık. Ha bak işte. İşte bak. Al. Buradaymış. Şimdi oraya gideceğim. Aşağıya gideceğim tekrardan. Koş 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 koş. Koş koş. Neredeyiz? Oğlum görmüyorum önümü. Bir saniye. Bir saniye. Heh. İleri. Tamam al al bunu giy. Al. Heh, nasıl sevindi, nasıl sevindi. Allah'ım nasıl sevindi. Tipe bak ya. Değişik. Next diyelim. Hemen level 3'e geçiyoruz. Bakalım level 3'te ne yapacağız? Abi oyun... Şimdi neredeyim ben? Tekrardan bebeğin yanına gidelim. Bu bebeğin yanında oluyor zaten. Clear miss you diyor. Bir şeyini temizlememizi istiyor. Ha, buraya gelelim. Tamam. Al bunu. Cepte. Ne yapacağız? Buraya mı? Tamam. Attık. Şimdi tekrardan buraya geldik. Aldık. Bunu da koyduk buraya. Ulan. Ulan dünyanın en kolay bölümüydü. <laughs> Dünyanın en kolay bölümüydü arkadaşlar. Hemen diğer bölüme geçelim. Diğer bölümde bakalım level 4'teyiz. Level 5'e kadar oynayalım. Level 5'ten sonra kapatalım. Hadi bakalım. Next. Korku korku. İçimde. Bebeğin yanına gideceğiz. Switch off the room lights. Işığını kapat diyor. Ha, bu kadar mı? Şaka. Ne oldu? Bu kadar mıydı? Ulan ya. Hemen bir sonraki bölüm level 5'e geldik. Bakalım level 5'te ne var? Start. Turn off the radio. Şeye gidelim. Üst kat buraya mı? Tamam, buraya geldim. Şimdi etrafı göremediğimiz için üst kata mı çıkacağız acaba? Şuraya mı gideceğim? İyice bakmam lazım. Şeyleri kaçırıyorum. Karanlık ya. Görünmüyor. Üst katta mı acaba? Üst kata çıkalım. Aha. Aha, radyo buldum. Geçtik mi? Oh, nice. Hemen next diyelim. 6 oldu. 6. level'e geldik. Hadi 6. Hadi bakalım.
Evet. İşte stop match mi? Baby. Give me baby. Bebeğin yanına gideyim. Bebeğin yanına gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Tamam, ne istiyorsun söyle bakalım. Some mat. Paint. O da nerede? Üst katta mı acaba? Şurada o acaba? Bu odada mı? Bakayım odaya. Odada arkadaşlar bir dağınık ama anlatamam yani. Böyle böyle değil yani. Bildiğin ne yapmışsa odada. Buralar. Tam bunun üstündeyim. O zaman şey üst kat. Hadi çıktım. Tam burası. Nice. Nice. Aldım. Şimdi tekrardan aşağı onun yanına gideceğim. Oo, 17 saniyem var. Çok hızlı. Hızlı hızlı. Koş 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 koş. Hızlı. 10 saniye. 5, 4, 3. Nice. Oo, nasıl seviniyor şuna bak. Vallahi billahi. Evet arkadaşlar. Ben buraya bırakıyorum. Kaçıncı levele kaldık? 7'ye kadar geldim. Gerisini siz oynayın. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Oyunstar'a abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.